Magazin dünyasının en uyumlu çiftlerinden biriyken Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak'ın ayrılık kararı alması şok etkisi yaratmıştı. Ünlü çift ayrılmalarına rağmen dost kaldıkları imajını çizmişlerdi ama ortaya çıktı ki ipler tamamen kopmuş. Bülent Şakrak ilk kez konuştu, sözleri şaşkınlık vericiydi.
Evlilik bitti, dostluk da mı mazide kaldı? Bülent Şakrak'la Ceyda Düvenci birbirlerini neden sildi?
Ben bunu söylüyorum sonra yanlış anlaşılıyor.
Bülent Şakrak
Evliliği düşünüyor musun tekrardan?
yeniden mi evleniyor?
Ben insan değil miyim ya?
Epilepsi hastaları için farkındalık yaratacak bir etkinlikte karşılaştığımız Bülent Şakrak'la sohbete hızlı başladık.
Epilepsi için bak kampanyası. Ben de bu işin içindeyim.
Bülent Şakrak'la Ceyda Düvenci magazin aleminin en uyumlu çiftlerindendi. 8 yıl önce nikah masasına oturmuşlardı. Mükemmel aile tablosunun karşılığı gibiydiler. Oğulları Ali de ailelerine katılınca her şey daha da mükemmel oldu. Üstelik Bülent Şakrak, Ceyda Düvenci'nin önceki evliliğinden olan kızı Melisa'yı da öz evladı gibi seviyor, benimsiyordu. Ayrılık kararları ise herkesi şoke etti. Acaba Bülent Şakrak bir kez daha evlenmeyi düşünüyor mu yoksa ayrılık da sevdaya dahil mi?
Evliliği düşünüyor musun tekrardan?
Abi böyle şeyler, yani şöyle bir durum var. Ben bunu söylüyorum sonra yanlış anlaşılıyor.
Biz yanlış anlamayız, açık açık söyleyin Bülent Bey.
Ben böyle şeyler düşünmüyorum şu anda. Yani hayat öyle bir yerde değil. Nasıl çalıştığımı görüyorsunuz. Neler yaptığımı görüyorsunuz. Her yere koşturmayı çok seviyorum. Bir de bunlar konuşulası şeyler değildir ki abi yani.
Ceyda Düvenci'den ayrıldıktan sonra aşk defterini kapattınız mı yani?
Sektörden biriyle evlenmek ister misiniz?
Ya yok, bu da bir konu için mesela soru değil şu anda bu ya. <laughs> Anladın mı? Sana dedikodu malzemesi vermeye çalışıyor. Ben de yemiyorum.
Bülent Şakrak her soruyu usta bir manevrayla geri çeviriyor.
Pişmanlıklarınız var mı?
İnsan senin yok mu? Herkesin var. Benim de var. Ben insan değil miyim ya?
Bu haberi hazırlarken fark ediyoruz ki Bülent Şakrak'la Ceyda Düvenci sosyal medyada birbirlerini takipten çıkmış. Ceyda Düvenci hatıralara sahip çıksa da Bülent Şakrak eski eşiyle olan tüm fotoğrafları silmiş. Fotoğraflar silinmiş, anılar toprağa gömülmüş. Madem öyle muhabirimiz Sercan Kazancı konunun etrafından dolaşmaktan vazgeçiyor ve direkt soruyor can alıcı soruyu.
Özel hayatınızda boşanmak bir pişmanlık mıdır sizin için?
En doğru. Hayır. Her şey zamanında olur. İnsan aklıyla hareket eder. Aklın yettiği kararlar verirsin. Bunun sadece biriktirdikleri bitirmekle ilgisi yok. Bu hayatın her yeri. Bir işe karar vermekle ilgili de böyle bu. Yani sadece buraya sıkıştırma oğlum.
Anlaşılan kötü anıları kilitli dolaptan çıkarmak istemiyor ünlü oyuncu. İyileri konuşalım o zaman. Bu hayatta verdiğiniz en iyi karar neydi Bülent Bey?
Oğlum. Tabii ki. Oğlum. Tartışmaya açık değil.
Usta komedyen Ata Demirer bir anda mum gibi eridi. 5 ayda 30 kilo veren Ata Demirer mide ameliyatı geçirdiği iddialarına ilk kez yanıt verirken fazla kilolarına neden olan travmasını da ilk kez anlattı.
Bir anda mum gibi eridi. Mide ameliyatı mı oldu? Mide balonuyla mı zayıfladı? Ata Demirer fazla kilolarından nasıl kurtuldu? Fazla kilolarının sebebi neydi? Yaşadığı travma nedeniyle mi kilo almıştı? Şüphesiz ki komedi denilince akla gelen ilk isimlerden biri Ata Demirer. Her dizisi, her filmiyle ayrı bir iz bıraktı. Hem sesi hem oyunculuğuyla rakiplerinin hep bir adım önünde oldu. Avrupa yakasınınsa kariyerinde ayrı bir yeri vardı. Ata Demirer ne çektiyse fazla kilolarından çekti. Çocukluğunda bile başına dert oldu bu kilolar. Şimdi gülerek anlatıyor ama bir zamanlar canı yanmış belli ki. İyi sofraların baş köşesinde hep Ata Demirer vardı. Üstelik yemek yapma konusunda da bir hayli iyiydi. Kendin pişir kendin ye konseptinin neferi gibiydi ünlü oyuncu. İyi bir fizik için değil, yakışıklı görünmek için hiç değil, tamamen sağlığı için almış zayıflama kararını. Mide ameliyatı balon dense de iradesiyle zayıflamış ünlü komedyen. Onun taktiği diyetlerde değil, gırtlağını tutmasında saklı. Peki nasıl gitti bu 30 kilo? Nasıl mum gibi eridi Ata Demirer? Aslında şöhret yanında kiloyu da getirmiş. İnsanlar onu kilolu haliyle tanıdığı için biraz korkmuş aslında Ata Demirer. Ama şöhret falan da bir yere kadar. Bakmış yaş ilerliyor, sağlık elden gidiyor. Ata Demirer anında basmış frene.